beşe beşe bir atayım mı? İster misiniz beşe bir atmamı?
Hayatının damla damla akışını izle.
Roket kemer Zhonya yapın. Uuu, ooo. Uuu. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ben T F mi?
Uzun bir aradan sonra, iyi akşamlar, iyi yayınlar abi.
T F vardı galiba. Yok T F yok lan, Lucian var galiba, pardon. Selçuk account'un Twisted Fate vardı değil mi? Doğru diyorsun. Sen niye benim oto ataklarıma, skill'lerime saygı göstermiyorsun? Niye böyle oynuyor bu adam? Ben bir oyuna odaklanabilir miyim? Artık chat yapmayı bıraksam mı? İster misiniz? Bir oyuna odaklanayım ben değil mi? dört yüz L P olduk. Bir dört yüz on beş, dört yüz yirmi beş, dört yüz otuz, dört yüz, beş yüz. Ben bir oyun kazandırmaya oynayayım bir. Bir durum. Bana soru sormayın. Chat'e bakamam şu an. Biraz daha oyuna odaklanalım. Aa yapma, nasıl nasıl boşa gitti? Atarım onu. Pislik bir insanım ben. Okey, nice. Bok gibi oynadım. İşe yaradı ama. Flash'ını <laughs> aldım bok gibi oynayıp. No flash. Nesin, ne yapıyorsun? Karar ver, gireceğim mi çıkacağım ya. Bu agresiflik ne benim ve bu on tane falan minyon kaçırdım değil mi ben? Adamın T P yok. <laughs> Bir dakika bir dakika. Ignite kaseti de oynuyor. Adamın flash yok ve T P, T P'si yok ve ah. Abicim bir flash Q gelmedi mi oraya? Aa, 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 sakın ha, sakın ha bak. Vallahi kalp krizi geçiririm. E, bir dakika, ne yaptı bu şimdi? Bir dakika. Bu kaçtı bir. Sayıyoruz. Bir. Evet. Evet. Ee, evet. iki. Evet. Üç. Dört. Beşinci kaçıyor. Beş. Harika. Öldük. Görüyorsunuz. İki tane R attı. Yarı canı. Şimdi üçüncü R'yi atarsa bize fazlasıyla hasar vuracak. Şimdi bu adamı buradaki Riftwalker'ın üçüncü stack'i bitene kadar e, arkada oynamamız gerekiyor. Şimdi oynayabiliriz. O kadar fazla vurmayacak artık R'siyle. Görüyorsunuz altı olduktan sonra bir anda e, işler tersine döndü. Çok normal. Bir şey diyeceğim. Self control niye?
Güzel. Blitzcrank'in E'si beni W'da havaya sıçrattığı için W atılı atılmıyor Blitzcrank'in E'sine. Adam mesafeyi kapatıp önce E'ye basıp şöyle bir kalkan bitsin, ondan sonra kırmızı küle emelim kendisini. Ah çok korktu, kıyamam. Beni artık coverlar mısın?
An ally has been slain.
Hadi bakalım. Dodge'ladım. Dodge'ladım. Kırmızı Q'yu da attım.
Slain.
Keşke Lee'yi atsaymışız ya. Lee Sin. Abi sen Lee Sin çok kötü oynadın ama ultim falan da duruyor bir tanem ya. Burada double kill olması gerekiyor bu oynayışıma benim. Yanlış mıyım?
Slain an enemy.
Bilmiyorum ya. Hem ultin duruyor hem targeting'in targeting yanlış yaptın. Okey okey not bad not bad. Ölmezsen daha iyi ama okey, yapacak bir şey yok. N T.
Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
Ah ah şaka yapıyorsun. Gördünüz mü? Aa.
Your team has destroyed.
Gördünüz mü? Plate gitti koşarken üstüne. Evet yedin. Çok ilginç. Çok ilginç. Hadi combo. Combo. Bomba. Bomba. Aa. Ay ay ay. Ay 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 ay. Kassadin nerede tam olarak? Abi niye kaçıyorsun? <laughs>
Killing spree. Shut down. Shut down.
Merhaba Blitzcrank.
An enemy slain.
Merhabalar.
Triple kill. Ally has been slain. Shut down. Enemy double kill.
Bizim arkadaşlar galiba orta seviye bot ya. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Karşıda bakın oyunumuzda en güçlü karakter sizce ne? Bizim takımda Vladimir. Karşı takımda en güçlü karakter ne? Aatrox. Peki şöyle bir soru soruyorum. Karşıda Aatrox o savaşa katılmışken ve bizim takımdaki en güçlü karakter bot lane'de farm yapıyorken Lee Sin olsanız siz Aatrox'a engage atar mıydınız? Çünkü bu arkadaş öyle yaptı ve şu an dört yüz L P'de oyun oynuyoruz, haberiniz olsun. Eyvallah. Wee.
Üstad bu bu büyüklük halis mi ya? Daha ne kadar oğlum? Ah ah
An enemy has been slain.
ah! Canımı doldurmam lazım. What the fuck? Ciddi olamazsınız ya. Alamaz mıyız? Okey. Lan oğlum öldür lan. Bu ne? <laughs> Çek lan adamı. Ejderi almak için mi yaptı bu hareketi acaba? Savaşmak mı istiyorsun? Savaşmak mı istiyorsun? O, o numaralar, o numaralar yani bizim bot lane üzerinde işe yarayabilir ama şu an ben bu maçın faker olduğum için üzgünüm. Çok kaybetmeyi düşünmüyorum bu maçı. Çünkü beş yüz L P olmam lazım. İnsanım. Yapacak bir şey yok. Hata yapabilirim. Adamlar üzerime oynamaya karar verebilir. Her şey olabilir. İnsanım dediğim gibi yani. Benim de sınırlarım var. Bana tek... Evet öldük. Mesela. <laughs>
Has been slain. You have slain an enemy. Enemy has been slain.
Oha, yarı can yedim bir tane Lilia'sından, gördünüz mü? Ürkünç. Ignite yedim, can ememiyorum. Kassadin. Öldürebilecekler mi? Öldürebilecekler.
Enemy double kill. An enemy has been slain. Triple kill.
Niye yaptın ki bunu? Bilmem. Yani can emebileceğimi düşündüm orada. Can ememedim. Buraya Zhonya lazım galiba.
Neye öldüm bilmiyorum bu arada. Flash'ım da boşa gitti. Yani W'mda öldüm. Flash attım bir de, haberiniz olsun. Hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Dümdüz ölüyorum. Aatrox dümdüz öldürdü beni. Yapamaz mıyız? Yapma, doyacağım yere mi attım bir de sana ya? Şaka mı yapıyorsun? Oha, fake atıyor ya adam bir de. Öldüm bu arada, bir taneye yedim. Ben niye yaşıyorum, nefes alıyorum ki? Beni adam bir eyle öldürebilecekse. Wow, burayı iyi oynadık. Neler diyorsun ya? Aha! Blitzcrank! Trolling! Aa! Go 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 go! Aa, siktir, kaçamazsın artık. Manan kalmadı. Manan kalmadı! Belanı amık çocuğu seni. Yeter lan. Bu ne lan? Ghost'um, flash'ım, her şeyim var.
Your team has destroyed an inhibitor.
Böyle bitirebilir miyiz? Zannetmiyorum. Bot lane'den falan da mı gideceğiz? beşe beşe bir atayım mı? İster misiniz beşe bir atmamı? Deneyelim mi? Şuradan bir ghost basıp Aphelios'u tekleyip ondan sonra devam etmeyi.
An enemy has been slain. Double kill. Ace.
Kozmik hızlandırıcı artı Ghost'un bana verdiği hareket hızının farkında mısınız? Haritada... Ah! Allah'ım bu. Bu eşya çok iyi ya. Çok iyi bu eşya. Çok iyi chat ya. Çok iyi ya bu setup çok iyi ya. Ne olur ya. Şunu bir oynayın ya. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Ah. Çok güzel, çok güzel. iki bin beş yüz last stand. Of. Of. Of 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 of. Harika harika.